Hepinize arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi yepyeni videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün drag click öğrendim ve drag click yapacağım. Hemen şöyle size sesini göstereyim. Elim yağlı biraz, o yüzden olmayacak. Duydunuz mu? Drag click öğrendim. Ama ben drag click öğrendim diye yandaki bizi gelecek kesecek. Yandaki yandaki aa yandaki gelmiyor. Yandaki de video çekiyormuş. Düşünüz. Ay, konuşamıyorum. Ee, videodayım. Videoya selam diyebilirsiniz. Tamam. Hadi lan. Ee, demi demiyorlar ya. Aga be. Üzüldüm. Videoya selam diyen yok. Tamam. Ama ne olursa olsun yan base'e elenmemem lazım. Ee, lan! Lan! Yan base'e elendim. Gördünüz mü? Yan base'e elenmemem lazım dedim ve yan base'e elendim. Allah'ım. Kız mı lan bu? Şaka yaptım. Kalsın. Bizde var. Tamam. Ah, çok azız. Tamam, tekrar drag click. Bu arada arkadaşlar söyledim mi? Kesin söylemişimdir ama tekrar söyleyeceğim. Ee, mouse drag click pek fazla algılamıyor. Ee, gamer drag click, gamer drag click ne ya? Gamer mouse olmasına rağmen. Ama no problem. Benim ya bak yine yanlışlıkla kul çaldım. Ama sıkıntı yok. Bir de şey, videoya abone ol, like videoya abone olacaksınız. Vay. Videoya like atıp yorum yazarsanız, bir de değilseniz abone olmayı unutmayın. Canımlarım benim. Tamam, yüz elli aboneye doğru ilerliyoruz bu arada. Oha, gelmiş la bu. Tamam. Şimdi T N T jump'la G G yapacağım ben seni kardeş. Hazır mısınız?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Nereye dönersen dön popon arkandadır. Kanka sen çok film izliyorsun ha. Sen ne izliyorsun? Gel bak biraz benim videolarımı izle. Bak öyle olmaz. Öyle bak benim videolarımı izle, oyun oynamayı öğrenirsin. Tamam mı bak? Kanka dalga mı geçiyorsun? Ananı Ah, Allah'ım ağlayacağım ağlayacağım. Lan sen nasıl bir ballısın beleşçi? Vallahi aslında ben de beş G P S falan yapıyorum. Gamer mouse olduğu için benim şeyimin yanında bir tıklamayla üç G P S falan yapan şey var. Baksanıza zaten belli oluyor. Bir tıklıyorum üç G P S oluyor. Ben onu kullanıyorum. Baksana, yoksa ben sekiz G P S nasıl yapayım? Şu an bile... Lan ben senin var ya. <laughs> Allah'ım. Ağlamak istiyorum ya. Siyah. Ay senin ben gelmişini geçmişini, bekle bekle. Allah, oha, makro makro, oha lan oha. Ben senin ta var ya. Neyse arkadaşlar ya. Drag click öğrendim işte. Lütfen video like atın. Şunu beni kesmesi için kesmesi için bir şey yapmayın. Kesmemesi için like atın videoya. Bak siz videoya like atmıyorsunuz diye böyle olur. Hadi boş yaptım. Like atın, abone olun, bir de yorum yapın. Görüşürüz. Bay bay.